Herkese merhaba, ben Mehmet Ali. Bugünkü videoda elektrik destekli bisikletler hakkında sohbet edeceğiz. Buyurun videoya geçelim. Bu arada Muğla'daki Bodrum bisikletteyim. Burada birçok çeşit elektrikli bisiklet var. Gelip sizler de inceleyebilirsiniz bu bölgede yaşıyorsanız. Şimdi öncelikle şu konuya değinmek istiyoruz. Elektrik destekli bisiklet nedir? Çok karıştırılan bir kavram çünkü bu. Elektrik destekli bisiklet adından da anlaşılacağı gibi size pedal çevirirken destek olan bir motor ünitesi barındıran bisiklet. Yani olay şu değil, bir düğme var basıyorsunuz, o siz pedal çevirmeden de gidiyor gibi bir kavram yok. Siz pedal çevirirken size destek veriyor ve daha rahat yol almanızı sağlıyor. Bu ne demek? Bu şu demek, gene bisiklet sürüyorsunuz. Gene bir efor sarf ediyorsunuz, gene yoruluyorsunuz, gene spor yapıyorsunuz ama bisiklet sizi destekliyor ve daha rahat yol almanızı sağlıyor. Şimdi arkamda birkaç çeşit elektrikli bisiklet var. Onları da birazdan tek tek göstereceğim. Ama burada şuna değinmek istiyorum. Elektrik destekli bisiklet almak isteyen arkadaşlar, lütfen marketlerde satılan elektrik destekli bisikletlerden uzak durun. Yani e, ne demek istiyorum? Mesela geçen gün ben de markete gidiyorum. Orada koymuşlar elektrikli bisiklet diye bir bisiklet satılıyor. Tamam, illa ki iyisi de vardır. İyisini satan yerde vardır ama ben genel bahsediyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. O bisikletler size performans sağlamaz. Neden? Motorları, gerek kadro yapıları uzun süre kullanıma uygun değil ve menzil mesafeleri çok kısa. Yani alacağınız bisikletin menzil mesafesine, motor özelliklerine, kalitesine dikkat edin. Çünkü bunlar normal bisiklet değil. Bunlar elektrikli destekli bisiklet. Yani üzerinde bir motor barındırıyor ve bu barındırdığı motorun kalitesi kullanıcı için çok önemli. İlerleyen zamanlarda çok çabuk arıza yaparsa verdiğiniz para çöpe gitmiş olur. İsterseniz gelin modelleri şöyle bir inceleyelim. Şimdi bakın, şu gördüğünüz ilk model İngiliz malı. Şöyle göstereyim size. Şu Carraro'nun bir şehir bisikleti. Bu da elektrik destekli. Burada Carraro'nun Gravel'i var. G sekiz sıfır modeli. Yani en üst seviyesi diyebiliriz Carraro'nun. Burada da bir M T B'miz var. Kifuka. Yani gördüğünüz gibi çeşit çeşit elektrik destekli bisiklet var. M T B kullanmak isteyen Kifuka'yı tercih edebilir. Ben hem uzun yol yapacağım hem yeri gelecek patikaya gireceğim diyen Gravel'i de, Gravel G sekiz sıfırı tercih edebilir. Ben şehir içinde kullanacağım, işten eve, evden işe gideceğim. Şehir içinde bana eşlik etsin diyen bu bisikleti tercih edebilirim. Şehir içinde kullanıcısına çok güzel eşlik eden bir bisiklet. Bu gördüğünüzde yirmi yedi buçuk jantlı bir gravel bisiklet. Bu İngiliz malı. Yani Türkiye'de çok kolay görebileceğiniz bir bisiklet değil. Ben incelemek adına buraya koydum bisikleti. Şimdi gelelim farklara. Bakın. Burada göbekte bir motor var. Görüyor musunuz? Burada motor göbekte. Batarya burada, motor göbekte. Buradaysa geldiğimizde motorumuz arka janta entegre. Arka jant göbeğine gömülü bir motor var. Şimdi buradaki motor tabii ki diğer motora göre daha performanslı bir motor. Daha üstün teknolojiye sahip, daha performanslı bir motor. Ama o bisikletteki motor da şehir içerisinde e, yani orta seviye mesafelerde size çok rahat eşlik edebilecek bir motor. O da çok güzel bir motor, bu da çok güzel bir motor. Ama işte ben farklarını videoda size göstermek istiyorum. O yüzden böyle çeşit, iki üç çeşit bisiklet koydum buraya. Bakın bu modelde de gördüğünüz gibi batarya kadroya gömülü. Bunun da tabii dezavantajı, avantajı illa kendi içinde var. Mesela bu bisiklette ya da şu Kifuko'yu göstereyim arkadaki. Batarya üstte olduğu için bataryayı söküp yanınıza yedek bir tane batarya aldığınız zaman çift bataryayla menzilinizi daha uzat, fazla uzatabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, o bisiklette iki batarya edinirsiniz. İkisini de full tutarsınız. Birini şarja takarsınız. Birini yanınızda götürürsünüz sabah çıkarken. Akşam geldiğinizde diğerini şarja takar, onu bisikletinize takarsınız. Yani şarjsız kalma gibi veyahut da ya işte şarja takmayı unutmuşum eyvah gibi bir derdiniz olmayabilir. Ama burada pil kısmı altta. Tabii ki bu da değişebilir bir tabii ki bu bataryayı da değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz ama burada bu vidalı bir kutunun içerisinde gördüğünüz gibi. Öyle bundaki gibi tak çıkar sistemli değil. Tabii ki aralarında motor ve güç farkları da var. Mesela bunun üstünde e, galiba yanlış hatırlamıyorsam yedi bin serisi bir motoru var. Bunun üzerinde sekiz bin serisi bir motor var. Bunun üzerinde Eline'ın motoru var. Burada da altı bin serisi bir motor. Bu biraz daha onlara göre eski zaten. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı falan, on yedi falan olması lazım. Onlar hep iki bin yirmi, iki bin yirmi bir modeller. Şimdi peki elektrikli bisiklet alacaksın. Nelere dikkat edeceksin? Öncelikle motor özelliklerine dikkat edin. Kaç wattlık bir motor var? Üzerindeki pil kaç saatte şarj oluyor? Bu batarya bana kaç kilometrelik bir menzilde eşlik edebilir? Bunların hepsini tek tek detaylı bakın. Öyle kara düzen elektrikli bisiklet aldım geldim yapmayın. Tek tek inceleyin bunları. İhtiyacınız olana, olan ürünü alın. Mesela farz-ı misal konuşuyorum. G E sekiz sıfır yanında gelen adaptörle kendini dört saatte tam şarj yapabiliyorken bir alt modeli olan G E beş sıfır kendini yedi buçuk saatte tam şarj yapıyor. Şimdi siz diyelim ki çok aktif çalışıyorsunuz ve çok fazla duraklama noktanız yok. Yani e, eve geliyorsunuz dört beş saat sonra evden geri çıkıyorsunuz. Eve geliyorsunuz dört beş saat sonra evden geri çıkıyorsunuz. Aktif bir hayatınız var. O zaman G E sekiz sıfır almak sizin için daha büyük avantaj. Çünkü gelirsiniz, takarsınız, tak şarj olur. Bat pilinizi takıp yola devam edersiniz. Veyahut da farz-ı misal konuşarak söylüyorum. Sadece şehir içinde kullanacaksınız. Gidip de G E sekiz sıfıra ihtiyacınız yok. Biraz önce gösterdiğim Carraro gibi şehir bisikletlerinden herhangi bir tanesini alsanız size çok rahat bir şekilde eşlik eder.
En başta da dediğim gibi alırken motorunun ve kadro yapısının nispeten birçok markaya göre kaliteli olmasına özen gösterin. Yani tabii ki şunu söylemiyorum. Çok üst düzey markaların elektrikli bisikletleri var. Artık birçok marka elektrikli bisiklet işine girdi. Yani nasıl söyleyeyim size? E, Focus'undan tutun, Orbea'sından tutun, Scott'ından tutun. Çok üst düzey elektrikli bisikletler var. Şimdi siz sadece şehir içinde kullanacaksanız o kadar üst düzeye çıkmanıza gerek yok. Ya da küçük mesafelerde, kısa mesafelerde yolculuklar yapacaksanız o kadar yükseğe çıkmanıza gerek yok. Şu gösterdiğim bisiklet, şu gösterdiğim Carraro dahi şehir içinde kullanabileceğiniz bisiklet sizi her yere çok rahat bir şekilde götürebilir. Peki bu bisikletin kullanıcı avantajı ne? Bir, yakıt masrafından sizi kurtarır. İki, normal bir bisiklet kadar olmasa da gene de size spor yaptırır. Üç, sizi trafikten kurtarır. Trafik derdi çekmezsiniz. Özellikle büyük şehirlerde ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. İşe giderken terlemek istemem. Kimse terlemek istemez. Sonuçta işe gideceksiniz, etrafınızda insanlar var. Bu bisiklet sizi burada çok güzel eşlik eder. Bir yıllık yakıt masrafını size bu bisikletlerden herhangi birini aldırabilir. O kadar net konuşuyorum. Hele ülkemizde benzin olsa bu fiyatlara. Bakın. Üzerinde bir ünitesi var. Bu ünite de markadan markaya, modelden modele üzerinde gelen ünite değişiyor. O ünitenin de kendi içinde kendine göre özellikleri var. Mesela açıyorum. Açtım. Açıldı. Şimdi bu üniteden bakın mesela bu bisikletin ayar düğmesi burada. Bu düğmeyle bu şekilde Eco mod, normal mod, High mod. Görüyor musunuz? Modu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu moda göre size destek oluyor yolda. Kapatabilirsiniz. Bu arada kapatarak da bu bisikletlerle yol alabiliyorsunuz ama e, normal bisiklete göre daha ağır olduğu için sizi biraz yorabiliyor. Ama mesela şu bisiklet, ben kullanıyorum bu bisikleti bu arada. Test ediyorum bu bisikleti. Ben normal yolculuk yaparken çok rahat otuz, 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 otuz beş, otuz, otuz beş düz yolda çok rahat yolculuk yapabiliyorum. Yokuş yukarı çıkarken de çok rahat çıkabiliyorum bu bisikletle. Ama mesela bu biraz daha e, kasıyor uzun yolda kendini. Motorundan kaynaklı bir şey o. Bu motor o kadar sürücüye e, karşılık vermiyor normal kullanırken. Mesela bu bisiklet Eco modda size e, internet verisine göre yüz elli kilometre maksimum menzil tabii ki. yüz elli kilometre eşlik edebiliyor bu bisiklet size. Bu şey verisi, internet verisi tabii ki. Gerçekten test etmek lazım. Test edeceğim zaten bu bisikleti ben. High modda tabii ki bu veri diğer modlarda ya kademe kademe azalacaktır. Ben ne yapıyorum mesela şu an? E, no, o kapalı moda alıyorum. Düz yolda, hafif meyilli yollarda kapalı modda kullanıyorum. Ne olur? Çok dik rampalarda desteği açabilirsiniz veya hızlı gitmek istediğinizde desteği açabilirsiniz.
Bakın Carraro'nun Comfort modelinin, yani şu e, şehir içi için tavsiye ettiğim modelin kilometre saati de böyle arkadaşlar, göstergesi. Burada da modları mesela şuradan değiştiriyorsunuz. Burada da A bir, A iki, A üç, A dört, A beş şeklinde modlar var. Yine en düşüğü A bir modu, sıfır kapalı. Mesela bu bisikletin ön ışık özelliği, arka ışık özelliği var. Şöyle göstereyim. Işığınız yanıyor. Arkada da var ışık. Şehir içi için çok büyük avantaj. Bisiklet bu şekilde çamurluklarıyla, arka taşıyıcısıyla vesairesiyle birlikte geliyor. Dediğim gibi gene şehir içi için bunların hepsi şart zaten. Mesela G E sıfır sekize geldiğinizde gösterge tamamen değişiyor. Bakın bu Bluetooth destekli bir bisiklet. Burada bakın göstergemiz değişti. Yaptığınız yol, odometreleriniz burada. Maksimum hızı, ortalama hız vesaire. Bu bisiklette kolda da bir tuş mevcut. Bakın. Bu çok güzel bir özellik. Sürüş sırasında koldan kontrol edebiliyorsunuz ekranınızı. Ve şu kısımda tuş arkadaşlar. Kifuka'da da aynı ekran var. Mesela Kifuka'nın da ayar düğmesi burada. Kifuka biraz da daha, yani Kifuka tam bir dağ bisikleti zaten. Eminim arazide falan kullanımı çok keyiflidir bu bisikletin. Özellikle patika yollarda falan mükemmel olur. Bisikletlerin hepsi tekli ayna kola sahip. Gördüğünüz gibi. Önler hep tekli. Bakın. Arka vites modelden modele tabii ki artıyor, azalıyor. Mesela burada on birli bir sistem var. SRAM'ın Force'u. Burada yedili bir sistem var. Shimano'nun. Shimano'nun Altus modeli. Bu on birli G R X sete sahip. O da Deore sisteme sahip. Zaten M T B. Bu arada bisikletlerin hepsi yirmi beş kilometre hız menzilli. Yani yirmi beş kilometreye geldiği zaman elektrik desteğini kesiyor. Bütün bisikletler hepsi o şekilde. yirmi beş kilometreye geldiğinde hız desteğini kesiyor ve siz pedallamaya kendiniz devam ediyorsunuz. Bu bisikleti biraz test edeceğim. Onunla ilgili de video çekeceğim. Uzun yol, şehir içi, e, batarya ne kadar gidiyor, desteksiz kullanım, destekli kullanım, sadece yokuşlarda destek alarak vesaire vesaire şeklinde video çekeceğim bu bisiklete. Değişik bir bisiklet. Bu benim hoşuma gitti. E, Bodrum Bisiklet Levent abi de test edebilirsin, kullanabilirsin dedi. Bakalım test edeceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle şehir içi trafiğinden kurtulur muyum gibi bir derdiniz varsa hiç düşünmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle ya elektrik destekli bisiklet alacağım ama İşte ee, ya mantıklı olur mu, mantıksız olur mu gibi düşünceleriniz varsa hiç düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle çok mantıklı. Özellikle ve özellikle tekrar söylüyorum. Devamlı şehir içi trafiğinde araç kullanan, aktif bir şekilde işe, eve, evden işe, işten eve, ne bileyim okula, ne bileyim devamlı arkadaşlarınızın yanında gezmeye vesaire giden bir insansanız, toplu taşıma ve araç devamlı kullanıyorsanız sizin bir elektrikli bisiklet alma zamanınız gelmiş demektir. Evet, elimden geldiğince size elektrik destekli bisikletler hakkında, bisikletler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım işinize yarar. Bu konuyla ilgili konuşmak isterseniz alta yorumlara yazabilirsiniz. Üzerine sohbet ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çanı açın lütfen. Beğenmeden, abone olmadan gitmeyin. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.